Kışlık bir mont. Bu yazlık fileli bir mont. Bunun haricinde de arkadaşlar şimdi üreticiler bunu söylemek durumundalar. Bu adamlar bunu üretmek durumundalar. Ne o? Tüketici çünkü buna böyle isim vermiş. Diyor ki 3 mevsim. Ne o? Kış hariç ilkbahar, yaz, sonbahar kullanırım diye. Arkadaşlar bunu da tercih edebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Burada sizin bulunduğunuz il, mevsim şartlara göre kullanacağınız ürün değişebilir. Değişiklik gösterebilir. İlla kışın kış oldu diye böyle kışa geldi diye bunu almanıza gerek yok. Nereye geleceğim? Kendim nasıl kullanıyorum onları anlatacağım. Benim evimde kışlık bir montum var ama o kadar kaba, o kadar ağır ki arkadaşlar. Aldıktan sonra bir iki defa kullandım ve daha sonra hiç kullanmadım. Çünkü o zamanlar bilmiyordum. Tecrübem yoktu. İstanbul şartlarında günlük ev iş arası gittiğim yolculuklarımda bu montu kullanıyorum. Bunun altına arkadaşlar rüzgarı kesecek bir yelek giyiyorum. O yelek rüzgarı kestiği için yağmur yoksa bu mont bana hayli hayli yetiyor. Yağmur varsa da bunun üzerine ne yapıyorum? Geliyorum buraya bir tane yağmurluk giyiyorum bunun üzerine. Benim bütün sürüşümü konforlu bir şekilde yapabilmemi, güvenli bir şekilde işime, işimden de evime dönmemi sağlıyor. Şimdi kışlık mont için söyleyeceklerime gelecek olursak diğerlerine de sırayla geleceğim. Arkadaşlar mont, ekipman kişi bedenine göre alması gerekiyor. Bu sebeple size tavsiyem, eğer bedeninizi biliyorsanız tabii ki o bedene göre alırsınız ama size tavsiyem mümkünse eğer bu ürünleri yerinde gidip görüp üzerinizde deneyerek almanız en sağlıklısı olacaktır. Bununla beraber kışlık monta da bir beden büyük almanız gerek. Nedeni şu. Kışın arkadaşlar, bakmayın benim bugün tişört giydiğime, hava sebebiyle böyle. Kışın arkadaşlar iç kısmımıza sweatshirt gibi ya da kazak gibi kalın kıyafetler giyebiliyoruz. Hal böyle olunca o gün geldiğinizde giyip denemeniz ve bir beden büyük bedene de bakmanız sizin için bir faydalı olacaktır, avantaj olacaktır. Yani bu aklınızda olsun. Gittiğinizde mağazaya bir beden büyüğünü de kışlık mont için denemenizde fayda var.